Sayın Meral Hanımefendi, Akşener Hanımefendi, size de bir konuşma yapayım dedim. Ben son yirmi yıldır ağır işkencelere maruz kaldım. Her saniye rapor ve filmlerim vardır. Vücudumla ilgili çekilmiş. Ben istenirse aynı saniyede on saniye içinde raporları ve filmleri alırım. Yetkili kimse Osmaniye'de onun yanına gider, kendimi de ifade eder ve kendi derdimi de anlatabilirim Osmaniye'de. Siz de Osmaniye'de geldiniz, ben sizin geldiğinizde karşılamıştım. Yağmur yağıyordu. Sizi kameraya daldım hatta. Sizin konuşmalarınızı dünyaya yaydım sosyal medyadan. Kameraya alıp onları da yayınladım. Siz kadınsınız. Kadınlar merhametli olur. Anneleri Allah merhametli olarak yaratmıştır. Belki de siz de aday olursanız Cumhurbaşkanlığına Türkiye daha iyi olur yani. Siz merhametli olur. Siz de ırk bölge ayrımı, insan ayrımı yapmazsınız. İşkenceye karşı olursunuz. Çünkü annesiniz. Anneler razı olmaz böyle şeylere. Erkekler biraz daha gaddar oluyor annelere göre. Size de görev düşüyor anne olarak yani. Ama bu yani Cumhurbaşkanı olarak sizi düşünüyorum yani. Yaş olarak olgunsunuz. Büyük Millet Meclisi Başkanlığı da yaptınız T B M M'de. Üye gibi işte. Görevlerde de gördüm sizi. Terbiyeli bir insan olarak tanıyorum sizi ben. Hanımefendi olarak kültürlü. Cumhurbaşkanı adaylığına siz de soyunsanız iyi olur diye düşünüyorum. Yani kim aday olursa yani kazanır zaten A K P'nin karşısında. A K P faşisttir, bitmiştir Türk halkının gözünde. Ben yeterim zaten bana yaptıkları. yirmi yıl sıkıntı yaşadım. İşkenceler gördüm, ağır işkenceler. Çok. Fakat kimseye söylemedim olaylar çıkmasın diye şimdiye kadar pek. Ama bugün de dayanamaz oldum, patladım yani. Ben evimdeyim, bir yere gitmem. Şöhretli bir kişiyim, bir yere de kaçamam ben. E, zaten yurt dışına çıkış yasağım da vardır. Karakola imzaya gidiyordum. Haftada iki gün, dört ay gittim. Ondan kurtuldum mahkemede sağ olsun. Mahkeme beni tamam dedi. Dört ay gitmişim denetimli, denetimli serbestlik. Haftada iki gün imza attım karakolda. Dört aydan beri. Şükür ondan yeni kurtuldum. Yurt dışı çıkışı yasağım var. Aç, yasağım açılsa ben uluslararası gönüllü barış elçiliği de yapıyorum. Gider ziyaret ederdim Putin'in, Zelenski'yi. Onları barış yaptırırdım. Gerekirse İsveç, Norveç'e daha giderim yani. Bazı konuları halletmek için. Fakat başımızdaki faşist A K P'den kurtulmamız gerekiyor. Bunu demokratik yolla halledeceğiz. Olaylara meydan vermeyelim Sayın Genel Başkan. Siz de en yüksek yere çıkmanız gerektiğine inanıyorum sizin de. Ha, diğer adaylar da Muharrem İnce olsun, Ekrem İmamoğlu olsun. E, bunlar da değerli. Sarıgül, Ondan sonra şey Mansur Yavaş Bey, onlar da değerli insanlar. Kılıçdaroğlu da öyle, sizler de öylesiniz. Her siyasetçi kendisini halka adamış insandır. Ben de girdim çıktım bu işlere. Anlarım, bilgiliyim. Ticaret adamıyım. kırk yıl şirketten uğraştım. Devletten şirket aynıdır yani. Kısa zamanda hep beraber olursak Türkiye'yi yabancı sermaye girişiyle kalkındırabiliriz Amerika gibi. Amerika'nın kalkınması yabancı sermaye girişiyle olmuştur. Bu mümkündür. Amerika yeniden keşfetmeye gerek yoktur. Türk halkının refaha ermesi gerekiyor. Türk halkı ekonomisi çok perişan, kötü durumda. Yazık, günah yani. Millet kahveye gidip çay içemiyor yani. Evinden çıkamıyor. Kimse yok yollarda. Neredeler diyorum, evde diyor. Kime sorsam baban nerede diyorum, evde diyor. Evde durmak ne demek? Param yok manası taşır yani. Çıktığı zaman masraf var çünkü. Masraf etse ne yiyip ne içecek bu adam? Zorda Türk halkı ekonomik olarak. Bunun sebebi de Türkiye çok ihracat patlaması yaşamıştır. Çok döviz girmiştir. E, çok yabancı sermaye girmiştir ama ortada döviz ve para yok. Ondan enflasyon oldu. Nerede bu paralar, dövizler? Yurt dışında. Hollanda Bankası'nda, İsviçre bankalarında. Zaten orada kanun var, yasa var. Paranın kime ait olduğunu söylemek yasak kanunen. Türkiye'nin sekizinci büyük zenginin Türkiye'den biri olduğu söyleniyor. Hollanda'daki banka hesaplarına göre. Öyle bir duyuru aldım. Kim bu soyguncu? Ortaya çıksın, paralarını el konsun, devlet hazinesine yatsın o paralar. Dünyanın her yerinde öyle oluyor. Sayan, soyanlar, çalanlar varsa ellerinden alınıyor, hazineye aktarılıyor. Yasa var yani. Türkiye'de de vardır yani. Bu paralara el konsun. Enflasyon ondan çıktı. Yoksa dövizler burada olaydı enflasyon çıkmazdı. Enflasyon, ihracat az olur, ithalat çok olur, o zaman olur. İhracat patlaması yaşadık, nasıl enflasyon oluyor? Turizm patlaması da yaşadık. Her iki konuda da benim çalışmalarım oldu. Bu patlamaların yapılması, yaşanması için pasaportla ilgili, turizmle ilgili yıllarca çalıştım ben. Herkes bilir beni sosyal medyadan. Türkiye için çalıştım. Mükafatım da yirmi yıl işkence oldu işte, sıkıntı oldu. Ben de burada anasız kuzu oldum ama söylemedim hemşerilerime. Olay çıkar diye, işkence olaylarının zamanında. Söyleseydim olaylar çıkacaktı. Ben de vatansever, milliyetçi, Atatürkçü bir insanım. Ne niye çıksın olaylar, karakollar, polis araçları neden ateşe verilsin Elbistan gibi? Orada iki sefer ateşe verildi Elbistan'da polis araçları, karakollar. Polisler kaçtılar, kurtuldular. Halk onları da öldürüyordu. Neden? Burada işkence sonucu bir Elbistan'ın öğretmeni dövdüler. Ölüsünü de getirip evin önüne attılar. Ölüsü de adamın Elbistan'a varınca halk ayaklandı. Buna benzer iki hareket daha olmuştur yani. Gene Osmaniye bağlantılı. Sahipsiz memleket olduğu için ancak siz sahip çıkarsınız Osmaniye'ye Meral Hanım.
Yani sahipsiz Osmaniye. Yoksa bu kadar olay olur mu Osmaniye'de? Olayların baş merkezi çıban yeri Osmaniye'dir. Geçmiş tarihlerde. Türkiye'deki tüm olumsuzlukların yaşanması, sebep olmasına veya benim bu duruma düşmem. Ben aile reisiyim, aile büyüğüm. Bana yapılır mı bu? Eşim benim bir öksüzdür, saftır. Allah'ın hoşuna gitsin diye onunla evlenmiştim. İyi bir insandır. Koskoca devlet tepine sene çöktüyse bir ailenin kadın ne yapsın, kız ne yapsın, çocuk ne yapsın, ben ne yapayım? Sessiz kalmak zorunda kaldık. yirmi yıldır. Bu hikaye kırk yıldır var da biz yirmiye düşürdük. İşkenceleri dönemine önem veriyorum. Öbürlerine vermiyorum. Beni merak etmeyin Meral Hanım. Benimle de iletişime geçiniz yani. Sizin partinize girmek isteyen benim komutanlardan vardır bir iki kişi var. İyi Parti ben tercih ediyorum dediler bana. Onları da siz kaydedin. Hep C H P'ye çalışmayayım size de. C H P'ye üye değilim ama. Size üyeydim çıktım. C H P'dekini silmedim. İkinci de üyeymişim. Yani demek ki sizden silmeyip C H P'den sileceğimişim. Ben de sizden sildim, C H P'ye kalsın dedim. Çalıştım ettim, C H P'yi tam yükselttim. Kaydımı silmiş Kılıçdaroğlu. Ben de ona sinirlendim. İmamoğlu'nu öne çıkardım bu sefer. İmamoğlu gerçekten Türk halkına zarar vermeyecek bir kişidir. Bize halkı ezmeyecek adam lazım. Siz de ezmezsiniz halkı. Yani revaçta İmamoğlu var ama siz de görev düşer. Kadınsınız. Benim de üç kızım var yani. Kadınlardan kötülük gelmez. Merhametli olur, ezmez kimseye. Bize halkı ezmeyecek adam lazım. Sizin gibi, şey gibi, İmamoğlu gibi, Kılıçdaroğlu gibi, Muharrem İnce, Mustafa Sarıgül. Bunlara da ihtiyaç var. Ayrıca kurmaylara ihtiyaç var. Generallere, emekli, genç yaşta. Canavar gibi adamlar, bilgili. Erdoğan Akkuş var mesela. Hava pilot kurmay Korgeneral. Hava, hava pilot kurmay Korgeneral. Emekli etmişler orada. Bilgili bir adam. Amerika'yı, Avrupa'nın her yerini biliyor. Amerika'nın, Rusya'nın her yerlerini biliyor. Gizli füzelerin yerlerine kadar bilgi sahibi. Öyle adamlar lazım bize. Amerika Yunan'la bir olmuş, batıdan bizi sarmış Türkiye'yi. Bu bir risk ve tehdit oluşturuyor Türkiye için. Bunların iki yüz kilometre geriye çekilmesi lazım A B D güçlerinin. Biz şaşırmış mı bunlar? Türkiye NATO üyesidir. Ne işi var bizi sarıyor yani? Bu düşmana yapılır bu. Demek ki bizi düşman görüyor bunlar. O zaman NATO'dan da ayrılmamız gerekebilir ileriki günlerde bu şartlar karşısında. Bir müttefik, bir dost, bir ülkenin sınırlarını tanklarla, uçaklarla, jetlerle sarar mı? Yunan'la bir olup. O da NATO üyesi, biz de. Amerika da bizim gibi NATO üyesidir. NATO'yu ilgilendirir bu konu.
NATO üyelerini ilgilendirir. Ne işi var Amerika'nın Yunan'la bir olup Türkiye'yi sarması batıdan? Tanklar, zırhlar, araçlar, jetler, uçaklar, adalara konmuşlar, üsler falan. Bizim hedef alıyorlar. Hepsi ölür gelenlerin buraya. Kimse sağ kalmaz. Türkiye kefen biçenlerin hepsinin ölümü korkunç olmuştur. Gene korkunç olur. Türk doğuştan askerdir. Türk milletinin hepsi asker, Türk halkının. Kadın erkekli. Bizi kimse yenemez yani. Türk, Türk ordusunda binlerce yıllık gelen bir savaş kültürü geleneği var yani, bilgisi var. Bizden uğraşamazlar. Bizden Kara Harbi'nde çarpışan düşman güçleri ölür. Kimse buraya göz dikmesin Türkiye'ye. Hepsi ölür çıkar buradan. Sağ kalmazlar yani. Çünkü nereden biliyorum, ben bir gönüllü eski piyade komando çavuşum. Türk komandosuyum. Allah'ımı da bilirim yani. Atatürk'ü de bilirim. Ben uçakta Allah'a ben yaklaştım. Ben ve kırk arkadaşım. kırk dağ komandosuyduk biz. Kayseri'de kurs gördük yirmi gün. Uçakta Allah Allah diye biz zikrettidir. Hepimiz Allah'a yaklaşmış insanlarız ve Allah'ı içimizde hissediyor. Hissetmeyen kişi Allah'tan güç ve cesaret alıp pilot uçaktan aşağı paraşütten atlayamaz ki zaten. Bizde de zarar gelmez. Biz eski komandolar, ya eski yeni fark etmiyor. Ya biz gönüllülerden oluşuyordu eskiden. Şimdi o iş kalkmış da bin kişide bir çıkar. E biz, biz de aynı onlardan biriyim yani. Piyade komandolar. Ben komando okulu mezunuyum. Oradan diplomam var. Diploma okulda verilir. Askerliğimi komando okulunda eğitmen olarak yaptım. Benim aday olmama engel mi acaba? Bu diploma yeterli mi? Bunu da askeriye vermiş bana yani. Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Ordusu. Aday da olabilirim yani. Siz derseniz. Sizden de iletişim içinde kurayım, numaramı vereyim. Görüşelim. Ben medeni bir insanım yani. Öyle maganda değilim. Hiçbir hastalığım da yoktur Allah'a şükür. Demir gibiyim. Duvara vursam sıvasını dökerim. Zihnen de sağlamım, aklında fikren de. Hiçbir e, olumsuzluk, tavır ve şey yoktur bende. Konuşma olsun. Zaten konuşma insanın aklını kullanma sanatıdır yani. Konuşmadan belli olur insan. Osmaniye'deki yetkililer, savcılar ne zaman derse, beni çağırırlarsa telefonla ben hemen gerekli raporları alır, kendilerine götürür, verir, durumumu izah ederim. Şimdiye kadar rapor almadıydım ama artık almak zorundayım. Çünkü bugünkü yaptığım sosyal medyadaki, medyadaki açıklamaların üzerine benden rapor isteyebilirler savcı. Hemen götürürüm. Sen yalan mı söylüyorsun, esas mı söylüyorsun diye. Hazır yani. Almamıştım ama almak zorunda kalacağım. Çünkü bu konuşmaların arkasından. Belki de şimdi gider alırım yani.
Beraber olalım. Meral Hanım, sizden de Kemal Bey'le de Türkiye için birleşelim. Bu faşist A K P'den seçim yoluyla kurtulmalıyız. Bunlar Türkiye'yi mahvettiler. Yani ekonomisini de çökerttiler, mahvolduk. Herkes perişan. Gene benim durumum iyi, Allah'a şükür, ekmeğim suyum var da peynirim. Acaba öbür insanlar ne yapıyor? Onu merak ediyorum. Günde yüz lirayla, iki yüz lirayla geçim olmaz, elli lirayla. O geçti o devirler. O Demirel zamanıydı. Ecevit zamanıydı. Peki. Size teşekkür ederim Meral Akşener Hanımefendi. Benimle iletişime geçiniz lütfen. Numaramı hemen veriyorum. beş yüz kırk beş sekiz yüz altmış dokuz çift sıfır sıfır dokuz. Öbürünü de vereyim. sıfır bir beş yüz yedi sekiz yüz otuz dokuz yetmiş altı yirmi dört. Ben köken milliyetçi ülkücüyüm yani. Ama yaşadıklarına bakınca A K P'nin faşist olduğunu hissettim bana yapılanlara göre. Faşizmin ne olduğunu anladım. Onun için şimdi diyorum ben. Kahrolsun faşizm, faşizm yaşasın Türk halkı, yaşasın Atatürk'ün askerleri. Atatürk'ün askerleri demek şu demek. Her asker Atatürk gibi Türk halkına bölge ve ırk ayrımı yapmadan bakacak. Bakan kişidir Atatürk'ün askeri. Atatürk odur yani. Atatürk gözüyle Türk halkına bakmak, Türk ulusuna. Atatürk'ün askerleri manası budur yani. Silah alıp asker kılığına girmek demek değil. Beyin olarak yani bakış olarak dünyaya bakış açısı, halka bakış, Türk kuşu. Türk halklarına bakış açısı. Atatürk gibi olduğu zaman hiçbir sorun çıkmaz. Özgürlükler arttıkça bölünme, parçalanma düşünceleri ortadan kalkar. Ben çok partiyle girdim çıktım, bilgim var yani. Demokratik Sol Parti de devre dışında kalmamalıdır. Onlar iyi insanlardır, dürüsttürler, temiz insanlardır. Çok zengin değiller ama insan olarak insancıdırlar. Onlarla da iletişime, iletişime geçmekte yarar görüyorum Meral Hanım. Demokratik Sol Parti. M H P'ye yaklaşmayın. Onlar A K P'yle bir olmuşlar zaten. Bütün olumsuzluklarda da M H P'yi suçluyorum çünkü A K P'ye destek veriyor. Onların işlerine göz yumduğu için suçludur M H P. M H P bitmiştir Bahçeli sayesinde. İyi Parti vardır. Sağın merkezi İyi Parti'dir şu anda. Ben de destekliyorum yani. Hem C H P'yi hem İyi Parti'yi. Şu anda Millet İttifakı'nda da ben yerel seçimlerde hem Millet İyi Parti'yi hem C H P'yi seçlemiş, e, desteklemiştim burada. Çalıştım da hatta Osmaniye'de yerel seçimler için. Millet İttifakı'na. Emeğim de var. Tanır arkadaşlar Osmaniye'de beni. Yani bir huyum var benim. Kimseden bir şey istemem. Ne milletvekili, hükümetten, belediyeden. Kendi alın teriminin bilek gücümle çalışmış bir insanım. Fakat bana da fikrime saygı duyulması gerekiyor. Benimle de iletişime geçmenizi istiyorum. Bu Türkiye'nin ve Millet İttifakı'nın da İYİ Parti'nin de yararına olacaktır. Ben kötü bir düşünce ve fikir olmaz bende.
Herhangi bir olumsuzluk bende bulunması mümkün değil. Karakterimde yok çünkü. Bana güveniniz, ben de kardeşiniz olarak biliniz. Ben de sizi ablam gibi göreyim. Siz de girin bu hükümetin içinde yer alın yani. Cumhurbaşkanı adayı da olun gerekirse. İsterseniz beni yapın. Aday, eğer diplomam geç şartlarım uyuyorsa ben Atatürk gibi adamım yani işimde. O konuda çok ciddiyimdir yani. Beni bilirler arkadaşlar. Kesinlikle haksızlık, adaletsizlik, ayrım bilmem ben. İnsan ayrımı, ırk ayrımı zaten bilmem. Cinsiyet ayrımı da bilmem. Çünkü benim üç kızım var. Kız olanlar, babalar e, bayanların tarafını tutarmış hep. Araç, istatistikler öyle gösteriyor. Yani ben de siz taşta kalmayın diye ben sizde video yaptım Meral Hanım. Birinci parti sizsiniz, sağ merkezsiniz. İnşallah bundan sonra daha da güçleneceksiniz. A K P'nin oyunun tamamını size geleceğine inanıyorum yani. Tabanının. Bir de şey, C H P'ye de gelirler. M H P zaten bitmiştir. Onun tabanı C H P'de veya İYİ Parti'de. İYİ Parti'deler ama M H P'nin tabanı. C H P'de de varlar kısmen benim gibi. C H P'ye üye değilim ama. İstesem buradan üye olurum ben. İstediğim partiye. İsteseniz ben İYİ Parti'ye üye olayım. Sildiydim. Özür dilerim. Tekrar geri gireyim. Çünkü iki tarafa üyeydim. Birini silmem gerekiyordu. Ben de İYİ Parti'yi sildiydim. C H P'de kaldıydım. O da benim kaydımı silmiş. Konuşuyorum diye Kılıçdaroğlu. Onu da affettim gene. Ben en iyisi şeye üye olayım, İYİ Parti'ye. Köken ülkücü benim. Daha olumlu olur. Şu anda sağ merkezi İYİ Parti'dir. Yalancı Allah'ın düşmanıdır. Yalan söyleyen mumu yatsıya kadar yanar. Ben bunları ilkokulda öğrenmiştim. Yalanla işim yok benim. Tüm konuşmalarım da samimidir, iyi niyetlidir, temiz kalple yaparım. Şeytanlık olmaz. Şeytan yapan, düşüneni zaten Allah işini rast getirmiyor ki. Ben ondan ayakta yaşıyorum yani. Sağım yani. Allah'ın beni koruduğuna da inanıyorum. Hepimizi koruyor Allah aslında. Herkesi koruyor. Sırf beni değil. Çünkü akşam uyuyor, yarın ölümdür, sabah geri diriliyor. Hepimiz. Allah tüm yaratıklarına kötülük etmez, iyilik gelir elindeyse. Elindeki mevcut imkanlar dahilinde Allah kimseye kötülük düşünmez. Kim kendine kötü iş yapıyorsa kendi yapıyordur. Allah yapmaz onu. Kendi gidiyordur, kendi yapıyordur. Peki, teşekkür ederim.